Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu kanalda söylediğimiz sözler, fikirler ve düşünceler hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi danışmanlığı kapsamında değildir. Kendi yatırım tercihlerinizi yatırım danışmanınızla sorarak, danışarak alabilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bizden etkilenmeyin diyelim. Kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorum kısmında yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Kalekim biliyorsunuz halka arz edildi arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam 14.75 ve 15.75'ten fiyat toplanmıştı. Yok, 13.75 mi 14.75 mi öyle bir fiyat toplanmıştı arkadaşlar. 13.75'ti galiba veya 12.75. 14.75'ten halka arz edildi arkadaşlar. Güzel, şu anda halka arz edildiği fiyata gelmiş durumda arkadaşlar. Halka arz fiyatına gelmiş şu anda. Kalekim arkadaşlar çok güzel bir şirket diyebiliriz. Uzun vadede bir şeyler vaat eden bir şirket arkadaşlar. Ama Kalekim'e ilk önce bir sunum hazırladım arkadaşlar. İsterseniz onu bir izleyelim. Sunumu izledikten sonra daha detaylı konuşabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi sunumumuza baktığımız zaman Kalekim'de arkadaşlar 8 adet fabrika ile şurada bir yazım hatası olmuş, B yerine ne yazmıştı arkadaşlar. 8 adet fabrika ile Türkiye'de %53 pazar payına sahip bir şirket arkadaşlar. Bakın 8 tane fabrikası var Türkiye'de, %53 bir pazar payına sahip. Yani İnşaat sektöründe Kalekim'in ilgilendiği sektörde arkadaşlar şöyle 10 tane fabrika varsa, yani 10 tane marka varsa Kalekim gibi, Kalekim 10 tanesinde tek başına yetiyor arkadaşlar. 10 tanesi geri kalan 10 tane fabrika varsa 9 tanesi arkadaşlar %47 pazar payına sahip. Kalekim tek başına %53 pazar payına sahip arkadaşlar. Çok ciddi bir rakam diyebiliriz. %53 pazar payı arkadaşlar. Kalekim gayet güzel bir pazar payına sahip. 80 ülkeye ihracat, satışlarının %30'u arkadaşlar. 80 tane ülkeye mal satıyor. 80 tane ülkeye ihracat yapıyor arkadaşlar Kalekim. Satışlarının %30'u bu ihracattan geliyor. Avrupa'da 5, dünyanın 15. yapı ürünleri lideri. Bakın Avrupa'da 5, dünyada 15. Gayet güzel. Onun dışında öz sermaye karına baktığımız zaman 2018'de %19, 2019'da %18.7, 2020'de %35. Bakın arkadaşlar ikiye katlamış bir senede. Net satışlara baktığımız zaman 2018'de 346 milyon TL, 2019'da 381 milyon TL ve 2020'de ise 526 milyon TL arkadaşlar. Bakın dimdik gidiyor arkadaşlar. Gayet güzel bir yükseliş mevcut.
Net kar marjına baktığımız zaman arkadaşlar 2018'de %6.83, 2019'da %18.7, 2020'de ise arkadaşlar %35 diyebiliriz. Esas faaliyet karı ise 2018'de 41.2 milyon TL, 2019'da 50 milyon TL, 2020'de ise 86.4 milyon TL arkadaşlar. Gayet güzel bir yükseliş diyebiliriz. Onun dışında giderlerine baktığımız zaman şirketin 2018'deki gideri arkadaşlar 19.5 milyon TL, 2019'da 17.9 milyon TL, 2020'de 2.9 milyon TL gider oluşmuş arkadaşlar. Kasasından para çıkmış şirketin. Gayet güzel diyebiliriz arkadaşlar bu da. Uzun ve kısa vadeli borçlarına baktığımız zaman 2018'de arkadaşlar 70 milyon TL uzun vadeli, 101 milyon TL kısa vadeli borcu, 2019'da 13 milyon TL uzun vadeli, 190 milyon TL ise kısa vadeli borcu varmış arkadaşlar. Bakın uzun vadeli borcu yok denecek kadar az arkadaşlar. 2020'de ise 22 milyon TL uzun vadeli, 208 milyon TL kısa vadeli borcu varmış arkadaşlar şirketin. Yani yok denecek kadar az diyebiliriz arkadaşlar şirketin borcu. Bu da gayet güzel bir şey. Şimdi ben bu sunumu neden hazırladım size arkadaşlar? Şirketin temelini ufak da olsa anlayın diye hazırladım. Şirketin ne iş yaptığını ufak da olsa anlayın diye şey yaptım. Çünkü çoğu insan ne yapıyor? Bu hissenin koduna bakıyor, grafiğine bakıyor, yükselecek, düşecek diyor arkadaşlar. Tam grafik önemli ama sadece grafiğine bakmamak lazım. Uzun vadede çok güzel iş yapabilecek bir şirket arkadaşlar Kalekim. Şirket övmek gibi olmasın ama dedim ya, Türkiye'de pazar payının %53'üne sahip, gittikçe büyüyen bir şirket. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle düşün, ilerleyen zamanda bunu %55, %60 civarına çıkarırsa arkadaşlar Türkiye'deki pazar payını cidden çok güzel yükselişler bizi bekliyor olabilir. Şahsen ben Kalekim'de arkadaşlar belli bir lot sayısına ulaşıp unutacağım bu hisseyi. Neden? Çünkü uzun vadede kazandıracak bir sektör. Zaten halka arzların arkadaşlar eski tadı kalmadı. Tavan tavan gitme zamanı bitti arkadaşlar veya aksadı. Bakalım Mercan Kimya herkese eşit dağıtım yapacak. Çan 2 Termik gibi tavan tavan gidebilir arkadaşlar. Orada tabii ki emin değiliz. Eski haline dönecek mi? Herkese eşit dağıtım olduğu için bir umut var diyebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi Kalekim'i soran çok arkadaşımız olmuş. Kısa vadede çok bir şey yapacağını sanmam arkadaşlar ama uzun vade bekleyeni üzeceğini hiç düşünmem arkadaşlar. Çünkü Kalekim dediğim gibi uzun vadede güzel işler vaat eden bir şirket. Uzun vadeli bakarsak daha güzel kazançlar sağlayabilir düşüncesindeyim arkadaşlar. Ben videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videoya beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın diyelim. Herkese iyi günler.